Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde finans dünyasının devlerinden birine odaklanıyoruz. Benjamin Graham ve onun meşhur akıllı yatırımcı felsefesi. Amacımız değer yatırımcılığının babası olarak bilinen Graham'ın hani temel fikirlerini ve bugüne olan etkisini anlamanıza yardımcı olmak. Bu yolculukta bize kim rehberlik edecek ve Graham'ın yaklaşımının özü neydi acaba?
Merhaba, ben Hasan Özkan Yıldız. Benjamin Graham'ın temel felsefesi aslında yatırımla spekülasyonu çok net bir şekilde ayırmasıyla başlıyor. Yani Graham'a göre yatırım dediğimiz şey kapsamlı bir analiz sonucunda ana paranın güvenliğini ve yeterli bir getiriyi vaat eden bir işlemdir. Bunun dışındaki her şey ona göre spekülasyon.
Anladım, net bir ayrım yapmış yani.
Temel taşı. Hatta şunu eklemek lazım belki, bu katı rasyonellik ve güvenlik arayışında kişisel deneyimlerinin de payı büyük.
Öyle mi?
Evet, gençliğinde ailesinin yaşadığı finansal zorluklar, sonra kendisinin büyük buhrandaki kayıpları. Bunlar onu ister istemez sermayeyi korumaya daha çok itmiş.
Ha, anlıyorum. Yani yaşanmışlıklar felsefesini bayağı şekillendirmiş. Peki bu felsefeyi, bu rasyonel yaklaşımı pratikte nasıl uygulayabiliriz? Özellikle hani piyasa dalgalanmalarıyla başa çıkmak için Graham'ın bize sunduğu somut araçlar, kavramlar var mıydı?
Var tabii, olmaz mı? Belki de en dahice yaratımlarından biri Bay Piyasa alegorisi, hani Mr. Market.
Evet, duymuştum.
Graham diyor ki, piyasayı size her gün ama her gün farklı fiyatlarla hisse alıp satmayı teklif eden, ruh hali sürekli değişen bir iş ortağınız gibi düşünün. Bazen aşırı iyimser, çok coşkulu, size elindeki malı çok pahalıya satmaya çalışıyor. Bazen de aşırı kötümser, depresif, neredeyse bedavaya vermeye razı.
Çok ilginç bir benzetme.
Değil mi? Akıllı yatırımcı işte bu bay piyasanın duygusal iniş çıkışlarına kapılmaz. Onun görevi bay piyasanın ruh halini tahmin etmek değil. Sadece sunduğu fiyatlara bakıp bu mantıklı mı değil mi diye karar vermek. Yani fiyatlar absürt derecede düştüğünde bay piyasa kötümserken alım yapar, fiyatlar aşırı şiştiğinde ise teşekkür edip uzak durur. Bu piyasa psikolojisini yönetmek için gerçekten çok güçlü bir zihinsel model.
Vay canına. Bay piyasa metaforu, evet. Piyasanın o gelgitli doğasını anlamak ve kendi duygularımızı kontrol etmek için müthiş bir şey. Ama galiba sadece duyguları kontrol etmek yetmiyor, değil mi? Yani aldığımız şeyin kendisi de riskli olabilir. Graham'ın o sermayeyi koruma vurgusu hangi temel ilkeye dayanıyordu?
İşte tam da burada Graham'ın belki de en merkezi, en önemli kavramı devreye giriyor. Güvenlik marjı, margin of safety.
Güvenlik marjı.
Aynen. Bu bir hissenin hesaplanan içsel değeri, yani şirketin gerçek ederi diyelim kabaca, ile piyasa fiyatı arasındaki farktır.
Graham'ın temel mantığı şu: geleceği tam olarak bilemeyiz, analizlerimizde yanılabiliriz, her zaman bir hata payı vardır.
Tabii canım, kimse kahin değil.
İşte bu yüzden bir hisseyi ancak hesapladığınız o gerçek değerinin önemli ölçüde altında bir fiyattan alırsanız, kendinize bir tampon yaratmış olursunuz. Bir nevi hata payı bırakırsınız.
Mesela.
Mesela değeri sizin hesabınıza göre 10 lira olan bir hisseyi tutup da 9,5 liradan almak pek bir güvenlik marjı sayılmaz Graham'e göre. Ama onu 6 liraya, 7 liraya alabiliyorsanız, işte o zaman bir yastığınız olur.
Ha, işte o zaman.
Beklenmedik kötü bir şey olursa ya da siz analizde yanıldıysanız bile o aradaki fark sizi korur. Bu bir sigorta gibi.
Yani güvenlik marjı aslında sadece ucuza almak değil, bir yandan da kendi olası hatalarımıza karşı bir önlem almak gibi bir şey. Çok mantıklı. Peki Graham bu fikirleri ortaya atalı neredeyse 100 yıl olacak. Günümüz piyasaları çok farklı, teknoloji odaklı, çok hızlı değişiyor her şey. Bu ilkeler, yani bay piyasa, güvenlik marjı hala geçerli mi sizce? Gerçekten işe yarıyor mu?
Bu harika bir soru ve cevabım kesinlikle evet, hala geçerli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Graham'ın ilkeleri geçici piyasa trendlerinden ya da belli sektörlerden çok daha temel, zamanla değişmeyen iki şeye dayanıyor.
Neymiş onlar?
Birincisi, işletmelerin temel değer yaratma mantığı. İkincisi de insan psikolojisi. Yani bizim korkularımız, açgözlülüğümüz ve bunların piyasaya etkisi, bunlar pek değişmiyor.
Doğru, insan hep aynı insan aslında.
Aynen öyle. Evet, bugünün teknoloji şirketlerinin bilançoları Graham'ın zamanındaki sanayi şirketlerine benzemiyor belki. Değerleme yöntemleri farklılaştı ama Graham'ın yaklaşımının özü, yani o titiz analiz yapma, fiyattan çok değere odaklanma, duygusal disiplini elden bırakmama ve hep bir güvenlik marjı arama prensibi, bunlar hala altın değerinde.
Ama
Bakın, en iyi öğrencisi kim? Warren Buffett.
evet.
Buffett'ın başarısı da zaten bu ilkelerin farklı piyasa koşullarına nasıl uyarlanabileceğinin en canlı kanıtı. Hani onun meşhur sözü var ya, harika bir şirketi makul bir fiyata almak diye.
Evet.
İşte bu fikir özünde Graham'ın o rasyonel ve güvenlik odaklı yaklaşımıyla birebir örtüşüyor aslında. Önemli olan prensiplere sadık kalmak, disiplinli olmak.
O halde toparlayacak olursak Benjamin Graham'dan almamız gereken ana mesajlar şunlar diyebilir miyiz? 1. Yatırım kararlarında rasyonel ol, analitik düşün.
Kesinlikle.
2. Piyasanın, yani bizim sevgili Bay Piyasanın duygusal dalgalanmalarına kapılma, hatta bunları fırsata çevir.
Çok doğru.
3. Her zaman bir güvenlik marjı bırakarak riskini yönet, yani kendine hata payı tanı.
Aynen öyle, sigortan olsun.
Ve 4. Kısa vadeli gürültüye değil, uzun vadeli değere odaklan. Sabırlı ol.
Harika özetlediniz, tam olarak bunlar.
Peki programı kapatmadan önce dinleyicilerimizin şöyle bir üzerinde düşüneceği, akıllarında kalacak son bir fikir, bir soru bıraksak mı?
Olur, şöyle bir şey düşünebiliriz belki. Graham'ın bu kadar üstünde durduğu rasyonellik, duygusal kontrol, belirsizliğe karşı gardını alma, yani o güvenlik payı bırakma disiplini, acaba sadece finansal kararlarımız için mi geçerli? Yoksa hayatın diğer alanlarındaki belirsizliklerde, karmaşık durumlarda, ne bileyim kariyer seçimleri, önemli kişisel kararlar gibi, buralarda da bize yol gösterebilecek güçlü bir zihinsel araç seti sunuyor olabilir mi? Bu disiplini başka nerede uygulayabiliriz acaba?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu harika bakış açısıyla bitirelim o zaman. Umarız Benjamin Graham üzerine yaptığımız bu sohbet hem yatırım anlayışınız hem de belki genel karar alma biçimleriniz için ufuk açıcı olmuştur. Bizi takip etmeyi ve yeni bölümlerden haberdar olmak için takip tuşuna basmayı unutmayın.